Tam ismini yazman gerek. Hüsam Viu Viu yaz abi direkt.
Sevgi Hanım da katılmak istiyor. Kanka onu da kabul etsene.
Kanka ya.
Adamı niye adam anlatıyorsun sana?
<laughs>
<laughs>
Hangisi Husam? Şu mu? Şu galiba. Şu mu?
Çevrim dışı diyor ona.
Dur bekle bakayım.
Hasan Viu Viu fan.
Kopyala kanka. Hah.
Hani? Şu mu?
Belki o değildi oğlum ya. Oymuş o.
Evet diyorlar.
Tam nasıl davet edeceğim? Husam beni sokar ya ortamlara. Arkadaşlar yayını paylaşalım. dört bin kişi olmuşuz. Lütfen hediyeler atabilir misiniz rica etsem sizden. Bakın dört bin izlenen diğer TikTok yayıncıları kaç para para kazanıyor. Biz hiçbir şey kazanmıyoruz arkadaşlar. Rica ediyorum sizden. Bir para atabilir misiniz? Rica ediyorum. Gönderin arkadaşlar. Gönderin, kalp atın. Evet. Şapka istiyorum arkadaşlar. Yat istiyorum. Lütfen. Gönderin arkadaşlar. Bakın beş bin kişiye doğru gidiyoruz. beş bin kişi oluyoruz arkadaşlar. Lütfen. Gönderin arkadaşlar. Az çok demeyin. Teşekkür ederim dostum şapka için. Sağ ol. Ho ho ho. Bundan sonra R P'li hadi. Gönderin arkadaşlar. beş K olduk bu arada. Hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar dostlar. Hayran kulübümüze katılın. Ee, Husam yayında değil galiba. Harun. Atma kardeşim. beş bin üç yüz olduk arkadaşlar. Harun atma kardeşim.
Davet.
Nereden atmış? Çoklu konuklara bas.
Adam yardımcı olacaktı, çıktın kanka.
O boş atacaktı biraz ama. He, tamam buldum Husam'ı. Evet arkadaşlar Husam'ı geçelim hadi. Husam kaç izleniyor şu an TikTok'ta?
üç.
Kaç?
yüz yirmi üç.
Güzel.
yüz kırk üç.
Husam'ı geçelim arkadaşlar. Hus biraz sonra... Aa, melek oldum! Melek oldum!
Lan!
Manyaklar! Bu ne? Bir daha atsana onu. O neydi ya?
Kaç dolar?
Atsana da bir de Wings.
Ne, ne kadardı? Ne kadardı?
Oğlum ben çoklu izleyici nerede beyler? Ben mi körüm? Husam gidemiyorum.
Arda'yı bir reddetti abi.
Husam gelsene hacı. Ha.
Geliyor geliyor.
Aha.
Elhamdülillah ya.
Merhabalar.
Bu nasıl bir kamera kalitesi be?
Teşekkür. Oo, Wings için teşekkür ederim arkadaşlar. Şık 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 şık. Şimdi Husam'la biz ne yapacağız?
Kanka teyzeleri alalım mı buraya?
Kanka ne olur bana çağırsana ya. Benim hiç yok ya.
Tamam dur. Ben sana şimdi bir ortam kuracağım buraya.
Dur bakayım. Bu arada ben beş bin kanka ben elli iki dolar kazan. Oo teşekkür ederim arkadaşlar.
Ne diyorsun ya?
elli iki dolar almışım.
Kaçıp çıktı. <laughs> Burada daha karlı.
Vallahi burada daha iyi. Tamam güzel.
Şimdi güzel hanımefendi mi yoksa yaşlı hanımefendi mi?
Kanka.
<laughs>
Yaşlı hanımefendi al da yani sen kafana göre al.
Ter...
Ben izin ver, Subalcı'nın izin verdiği kadar konuşabiliyorum.
Tamam.
Bir yere kadar yani. Bir yerden sonra ilerlerse bak.
Kanka.
Yaşlı teyze.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Arayış ne hocam?
Arayış mı sikiş sizinki?
Oo bizim yayında küfür yok.
Ban yiyeceksin ya.
Husam atabilir misiniz abi?
Ban yiyeceksin. Yasak o kelime.
Yarrak yarrak soru sorarsan ban yersin tabi.
Na arayış arayış arayış
Siktirin gidin lan buradan.
<laughs>
ne dedik abicim?
At yarrakları sizi.
Eray bunu sen atabiliyorsun. Ben
Yıkın lan.
Ar, ar, arayış ne dedik abicim, arayış.
atamıyorum ben. Lan senin.
Kavga yok beyler, kavga yok, kavga yok.
Conta.
Arayış ne dedik abicim, bir şey so- demedik ki.
Yarrak burada arayış nedir diye sorulur mu?
Tamam Eray bir dakika sen ona olaya bir de yakarım lan seni.
Atmışsın adam gibi sor. Ne iş yapıyorsun de.
Kavga etmeyin. Ne iş yapıyorsun?
He, TikTok yayını yapıyorum. Tik, e, telefon şakaları falan yapıyorum. Sizin?
Ha ayağına denk al.
Bak oğlum sen hiç konuşma, değişik tip amına koyayım.
Tamam tamam.
Lan
Sen
Tamam tamam tamam
Conta.
adama adama beni
tamam.
Bak gelirim oraya.
benzemiyorsun amına koyayım.
Kavga etmeyin abiler.
Sen beni bak hiç tanımıyorsun.
Bak o bıyıklarına boşalırım senin bak.
Bak.
Sen boş konuşma, o bıyıklarına fışkırtırım senin,
Oo Husam.
Yapsana.
beyaz beyaz gezersin bak.
Açsana şurada.
Tamam mı bak?
Hoşuna gider ama onun, biliyor musun?
Hadi ha.
Seni var ya burada bak zenciye siktiririm bak.
Bir, bir.
Yanımda bir tane zenci yatıyor, seni ona siktiririm bak.
Oo sen mi, seni mi tokmakladı o?
Aa, aynı yatakta mı yatıyorsunuz?
Amına koydum seni. Siktir git lan sen.
A aynı yatakta mı yatıyorsunuz?
Yanında anan da var.
Hey hocam, ay ayıp ya.
A aç göster, aç göster. Yoksa ananı atacağım o yatakta zenciyle birlikte patlatacağım
Yanında anan da var zencinin.
Ergin abi, Ergin.
seni.
Yanında anan da var. Git bir bak zenci bak yorganın altında sikiyor.
Bak.
Ayıp hocam, yapmayın birbirinize bunu ya.
Geliyorum. Şu an geliyorum.
Amuş seni.
Geliyorum ikinci üst üste koymaya.
Yapmayın hocam, yapmayın. Yapmayın hocam. Arkadaşlar hediyelerimizi yayını paylaşalım, beğenelim arkadaşlar. Kavga var şu an yayında.
Ya birader kim bu amcık ya, bunu aldın yana?
Kanka ben tanımıyorum ki, ne bileyim
Kim bu ya?
Yozgat.
nereden geldi ben de anlamadım ya.
Yozgat.
Ben yayın yapıyordum, yayına davet ettim geldi.
İyi neyse.
Geldim patlattım seni. Ananı yaktım bir kere.
Vallahi.
İnceden.
Hayır abi öyle şeyler yapmayın ya.
Bak bak birader bak.
Abi.
Gerçekten götüne ejderha yarrağı sokarım seni bak. Sen çok kaşınıyorsun.
Vallahi yapmayın abiler.
Bak adam gibi dur. Tamam mı bak? İnsan gibi sohbet ediyorsan et.
Ekrana tap tap yapabilir miyiz iki kere? Üç tane güle ihtiyacımız var.
Arkadaşlar yayını biraz daha paylaş. Husam adlı kullanıcı ihlali, evet kullanıcı ihlali yapıyor.
Ben mi ihlal yedim?
Wings için Husam fan bağlantı ki hayır kesilmesin, iptal ettim kanka, seni ilerlediler. Haberin olsun. Husam?
Ben bir şey yapmadım mı?
Ha.
Görebiliyor musun beni kanka şu an?
Görebiliyorum görebiliyorum. Oğlum sen niye adamla kavga ediyorsun ya?
Ya bizim olduğumuz ortamda kimsenin raconu geçmez. Eray.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Rica ediyorum. Rica ediyorum.
Tamam.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın canım?
Orada bir yanlışlık oldu ya. Bu hadsiz herifi da- davet ettik buraya.
Ha sen arada, sen yapıyorsun onları.
Bir yanlışlık oldu. Hı hı.
Sen yap, Ha, ben,
Ama ben atamıyorum. Ben komple kapatabiliyorum. Hı hı, sen atabiliyorsun kanka.
Tamam, ben, ben de o zaman. Ben sana biri bir dokunduğu zaman halledeceğim onu.
Çoklu konuk olayı sende açık olsa oradan direkt yollayabiliyorsun.
İşte olmuyor ki. Bende daha yok galiba.
Sen yeni mi açtın? Hesap yeni mi başladın?
Yok ama vardı benim hesabım da.
Bushido Shop'tan mı üstündeki?
Bushido Shop e, Jarin Bey'den onaylı, evet.
Kaç X'ler?
Bir. Yani X large sadece.
sekiz X large var mı stoklarda?
Yani Ahmet abi kendi vücuduna göre yapıyordu en son. sekiz X large vardır büyük ihtimalle.
Şey var mı?
Sen var ya.
Ne bileyim, Slipton Mertcan Bar yapıyor ya.
Onu Bushido'nun da var donları.
Var mı?
Var var.
Baskılı mı?
Yani Bushido şeyi var. Baskısı.
Gece yaşantıma renk katar mı?
Kanka sen neyi arayış ne senin? Senin harbi arayışın ne? Ne istiyorsun Bushido şeyden? Sen don mu istiyorsun Ahmet abiden?
Giyilmiş olursa alırım.
Tamam ben Jarin Bey'e ileteceğim onu.
<laughs> Yok yok şaka yapıyorum ya.
Hayır,
Onun esprisi çok donuyor da kanka bizim
Aa, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bakın bana ne attılar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama Eray ekrana tap tap yaptırmayı unutuyorsun. O çok mühim bir konu.
Şey mi? Like mı?
Hı hı, ekrana tap tap yaptıracaksın.
Tamam, onu ben-
Saatlik sıralamaya gireceksin.
Evet.
A bir klasmanına yükselip en büyüklerden biri olacaksın.
O zaman şöyle...
Ve seni ajansıma davet edeceğim.
Heh. Tamam okey. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ee, ben sunucu rolündeyim. Sen e, konuk. Ben orayı yönlendireceğim o zaman. Okey misin?
<laughs> Tamam. Tamam, uygundur.
Tamam çek abi, gönder gelsin biri.
Çılgın kadın Ümmü'yü davet ettim ama ne olur bilmiyorum. İnşallah kocası yoktur.
Kanka bak. Çok fena sıkıntı olabiliyor sonra bak. Ne olur dikkatli birini şey yap. Çek.
Burası sıkıntı kanka zaten. Ben mailden sürekli olarak tehditler alıyorum üzerime.
İyi hadi bakalım. Gelsin abi.
Gece gözlü var.
Ya teşekkür ederim arkadaşlar şarkılar için, sağ olun. Kulübümüze katılın bu arada.
Çok çok kişi olunca da kadınlar korkuyor. Ben o yüzden iki farklı hesap kullanıyorum. Birinde çok az insan var.
Adam taktik geliyor.
Yok mu şöyle Güvercin Severler Derneği ya? Ayşegül.
Hadi. Oğlum benim kameranın kalitesi ne lan?
Kadın efendi.
Burada ne kadar belli oluyor harbiden.
Hmm.
İnanılmaz bir şey var ha.
dört K.
Süper. Oo, Wings'im de geldi.
Oy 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 oy.
Kanka ben yetmiş iki dolar kazanmışım, haberin olsun. Ya ne oluyor kanka, bana ne yapıyorlar ya valla.
Ne diyorsun ya? Ben bir tane... Oh dur, Hafız Hoca vardı. Yayında değil be.